Özür dilerim. Size bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Hayat neden bu kadar zalim? İnsanlar neden bu kadar zalim? Yaşamak neden bu kadar zor ve bu kadar güzel ve vazgeçilmez? Bana yardım edin diyorum. Kaçıyorlar. Gelin biraz konuşalım diyorum, masayı terk ediyorlar. Ölüyorum ben diyorum. Ne zaman öleceksin diye soruyorlar. Lütfen bana söyler misin? Ne oldu? Bize ne oldu? Eskiden böyle değildi. Beni bağışlayın. Kendi derdimle sizi üzdüm. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.